Piyasa özetlemesiyle başlayalım. Dün akşam bildiğimiz gibi çok hareketli saatler yaşandı. Amerika e, kripto paralara karşı çok e, sıkı bir şekilde karşı koymaya çalışıyor. Yani şunu istiyor, Amerikan dolarının önünde kimse geçemesin, yeni alternatifler çıkmasın ama zaman içerisinde bunun eridiğini göreceğiz. Dün videomuzu çekerken de söylemiştik. Gerek Telegram kanallarımızda da paylaşımında bulunmuştuk. Bitcoin trend çizgisinin desteğinde işlem görüyordu. Burada tutunamazsa on altı bin beş yüze kadar bir aşağı doğru bir hareketlilik görebiliriz demiştik. Tam videomuz esnasında da bu hareketlilik gerçek, gerçekleşti. Bir önceki videolarımızda YouTube kanalımızda var zaten, girip bakabilirsiniz. Amerikan dolar endeksi yükseldiği zaman Bitcoin nasıl bir tepki verir veya diğer paralar, altın vesaire nasıl bir tepki verir, ne gibi sonuçlar doğurur, bunlarla alakalı bir açıklama videosunda bulunmuştuk. Şimdi ekranı ikiye bölüyorum. Bakın sağ tarafta Amerikan dolar endeksini görmekteyiz. Bakın Amerikan dolar endeksi değer kazanırken kripto para hiç şaşmadığı şekilde arkadaşlar. Bunlar şu anda şaşmıyor arkadaşlar. Bakın Amerikan dolar endeksi yükseldiği zaman, yükseldi, yukarı yönlü hareketliliğe başladığı zaman gerek Bitcoin'de direkt, gerekse diğer paralarda, özellikle altın vesaire, bunlar da ters orantılı olarak fiyatlanmalar görüyoruz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Amerika e, B N B üzerinde, özellikle Binance üzerinde sürekli olarak bir e, karalama çabaları, e, nasıl söyleyeyim, kriptoyu bitirmeye yönelik hamleler devam ediyor. Yani bu FUD'ları sürekli yapıyorlar arkadaşlar. Bugün e, karşımıza Binance olarak çıkıyor. Birkaç e, zaman sonra başka şekilde karşımıza çıkacaktır. E, kripto piyasası bu şekilde besleniyor arkadaşlar. Piyasa düşeceği zaman Piyasa düşeceği zaman gerek FUD'lar çıkartıyorlar, piyasayı kötülüyorlar. Piyasa yükseleceği zaman tam aksine iyi haberleri pompalamaya devam ediyorlar. Şu anda e, şunu söylemek gerekirse baktığımızda gene e, bu paranın, yani Bitcoin'in, piyasanın biraz daha aşağı gitmesini istiyorlar. Çünkü biraz daha aşağıdan toplama gayretleri var. Şu anda baktığımız zaman bu kadar kötü haberlere rağmen e, gene ayakta durmaya çalışan bir piyasa. Ee, önümüzdeki zaman diliminde bunların meyvesini yiyecek miyiz? Evet diyeceğiz. Ama bu her zaman böyleydi. Bu gibi durumlar bizi güçlendiriyor. Biz bu zaman çerçevesinde ne yapacağız? Ee, gerek grafik okumaya, gerekse piyasaya dair anlamaya çalışacağız. Çünkü çok yeni yatırımcı var. Yeni giren yatırımcılar var. Eskiden kalan yatırımcılar da var. Evet, piyasaya küsen insanlar da var. Ama e, şu zaman diliminde yapmamız gereken doğru bu şekilde kriptoyu anlamak, grafikleri anlamak ve e, önümüze gelecek yatırım şekillerini kendimiz için e, şekillendirmek olacak. Gördüğümüz gibi arkadaşlar, dolar endeksinde yukarı yönlü bir hareketlilik hiç şaşmıyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar, Bitcoin'de Aşağı yönlü bir hareketlilik getirdi. Ee, aslında kötü haber pompalamalarının sebepleri de tamamen bundan buna dayıyorlar. Ama alt planda, arka planda paraya götürmek isteyen insanlar e, Bitcoin'lerini, Ethereum'larını, gerekse diğer yatırımlarını yapmaya devam ediyor. Buradaki yapılan hamleler küçük yatırımcıya yönelik diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Bu yüzden e, daha dikkatli bir şekilde olmamızda fayda var. E, bunu bu şekilde geçeyim. Bir önceki videolarımız için de bakarsanız dolar endeksi ile alakalı videomuzu inceleyebilirsiniz. Bunların hepsi sizin için yararlı olacaktır. Dediğim gibi bunların hepsi tek başına bir anlam ifade etmiyor. Ama yönümüzü bulmamız için bize gösterge oluyor. Bunu kapattık. Bugün arkadaşlar mum grafiklerinden bahsetmek istiyorum sizlere. E, mum grafiklerini de geçelim. Ondan sonra formasyonlara geçeceğiz. Ondan sonra market yapısını anlamaya bakacağız. E, bunu kademe kademe gidiyoruz ki daha iyi anlayın diye, daha iyi idrak edebilelim diye. Şimdi arkadaşlar mum grafiklerine geçiyorum. Mum grafikleri arkadaşlar bize bir bakış açısı verir. Birçok veriden anlamlı bilgiler çıkarmamızı sağlar. Tek başlarına da teknik analiz yöntemi olarak kullanılabilir. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şurada bizim dört saatlik dört saatlik Bitcoin grafiğimiz açık. Bakın arkadaşlar her bir mum, buradaki her bir mum, kırmızı yeşil mumlar her biri dört saat ifade etmekte. Bunu bir saate çektiğimiz zaman buradaki her bir mum bir saati, on beş dakikalık grafikte baktığımızda buradaki her bir mum on beş dakikayı bize göstermektedir. Yani bunlar bizim zaman aralıklarımızdır. Mumlar arkadaşlar rengini kendinize değiştirebilirsiniz. Hepimizin aşina olduğu kırmızı ve yeşil mumlar var. Ee, genellikle arkadaşlar hepimizin kullandığı, ortak, ortak kullandığımız kırmızı mumlar düşüşü, yeşil mumlarsa yükselişi ifade etmekte bize. Bunu şöyle çekeyim, biraz daha uzun var. Bakın arkadaşlar, burası, burası bizim gövdemiz. Altındakiler arkadaşlar fitilleri. Bakın bunlar fitiller. Fitil olarak adlandırıyoruz. Mumun ortası gövdesi. Burası alt fitil. Şu gördüğünüz üst fitil. Burası da bizim gövdemiz. Arkadaşlar şimdi mum çubuğu formasyonlarına geçiyoruz. Mum çubuğu formasyonları bizim ne işimize yarayacak? Mum çubuğu formasyonlarına bakarak arkadaşlar e, futures işlemlerde kısa kısa scalp işlemler yapmamıza yararlı olacaktır. Şimdi hemen başlayalım. Size buradan e, fotoğraf olarak göstereceğim. Bunları arkadaşlar bunları Tekrar tekrar bakıp yani grafikleri tarayıp arkadaşlar bulmanız gerekiyor. Bulduktan sonra bizimle Telegram kanalları üzerinden, adreslerimiz üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Doğruluğunu ve yanlışını hep beraber teyit ederiz. Bunları tekrar tekrar tarayarak alışkanlık kazanacaksınız. Göz aşinalığı kazanacaksınız. Evet arkadaşlar, sol tarafta gördüğümüz mezar taşı, sağ tarafta gördüğümüz Yusufçuk. Mezar taşının teorik olarak anlamı boğa piyasasının sonuna gelindiği, ayılar tarafından mezarların oluşturulduğunu gösteren bir dönüş formasyonudur. Genellikle bir düşüşün başladığını ifade eder. Aklınızda nasıl kalıyorsa kodlandırmalar yapın, o şekilde ezberlemenizde fayda olacaktır. Mezar taşı bir düşüşün başladığını ifade eder. Sağ tarafta gördüğünüz Yusufçuk ise arkadaşlar teorik olarak belli bir düşüşten sonra artık yükselişin başladığını ifade eden başka bir formasyondur. Ayı piyasasının sonuna gelindiğini, artık boğa piyasasının hakimiyetinin başlayacağını ifade eder. Yani arkadaşlar mezar taşı gördüğünüz zaman short, Yusufçuk gördüğünüz zaman long. Aklınızda nasıl kalıyorsa kodlamanızda fayda var. Arkadaşlar bir diğer mum çubuğu formasyonumuzda çekiç. Bunu da kafanızda bir çekiç olarak adlandırabilirsiniz, kodlandırabilirsiniz. Çekiçte arkadaşlar gövde yapısı, rengi düşüşü ifade eder. Çekici gördüğümüz zaman arkadaşlar yükselişin başlayacağını bize gösterir. Bir de bunun arkadaşlar tersi var. Onu da şöyle yanına hemen koyalım. Bu da arkadaşlar çekicin tersi, aklınızda o şekilde kalabilir. Bu şekilde kodlandırabilirsiniz. Ters çekici de arkadaşlar çekicinin tam tersi olarak kafanızda kodlayabilirsiniz. Yapısal olarak, şekil olarak ona benzemekte. Çekiç arkadaşlar yükselişin habercisi. Ters çekiç de arkadaşlar bize düşüşün habercisidir. Bunları dediğim gibi defalarca defalarca tekrar ederek, yani grafikleri tarayarak bulabilirsiniz. Bulduklarınızı bizimle paylaşın. Paylaşırsanız doğrularımızı yanlışlarımızı tartışabiliriz. Burada göstermek istediğim Marubozu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın altında ve üstünde herhangi bir fitil yok. Bakın altta ve üstte herhangi bir fitil yok. E, mum kararlı bir şekilde hiç güç kaybetmeden kapatmış ve diğer mumu aynı şekilde diğer zaman dilimine geçerek kararlı bir şekilde piyasa kararlılığını göstererek yukarı yönlü çıkmış. Aynı şekilde aşağıda gördüğümüz gibi arkadaşlar altında ve üstünde herhangi bir şekilde bir fitil yok. Kuvvetli şekilde bir düşüş gösteriyor bize. Evet arkadaşlar gördüğümüz gibi bakın altında ve üstünde, altında ve üstünde herhangi bir fitil yok. Ne kadar kararlı ve güçlü olduğunu gösteriyor bize mumların. Bir sonraki zaman dilimine de aynı kararlılıkla geçiyor. Bu bize mumun yani işlem hacminin ne kadar kararlı olduğunu göstermekte. Teker teker tekrar edin, elinize bir kağıt kalem alın arkadaşlar. Sürekli olarak çizin ve grafikleri açın arkadaşlar.
Tıkladığımızda göstergelerden sem-, e, sembol arama kısmına tıkladığımızda sayısızca coin ve tokenimiz mevcut. Yazıp arkadaşlar teker teker dört saatlik, günlük, yani on beş dakikalık grafiklerde teker teker hepsini arayıp, e, ona göre pozisyon ve şekil alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş gidiyoruz. Her gün üzerine koya koya gidiyoruz ki kafamız karışmasın diye. E, bunları tekrar ettiğiniz takdirde zaman içerisinde çok daha iyi, e, bir şekilde grafik okuyacağınızı düşünüyorum. E, iğneler var, iğneler dönüşler var, sorgulama alanı, kararlılık. E, bunları da yarın anlatırız büyük ihtimalle ki üzerine koya koya gidiyoruz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla da kanala paylaşırsanız daha hızlı büyürüz ve, e, piyasa yeni başlayan veya uzun zamandan beri piyasa içinde olmuş insanların hayatlarına dokunma fırsatımız olabilir. E, biz sizlerin hayır duasını alırız. E, sizler de yeni gelen arkadaşlara öğrenmeler açısından vesile olmuş olursunuz. Söylediğim gibi arkadaşlar bulduğunuz bütün, e, formasyonları bize atabilirsiniz. E, kontrolün teyidini yaparız ki doğru bir şekilde idrak edebilmemiz için, doğru şekilde öğrenmiş misiniz bunları görebilmek için. E, şimdiden hepinize hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.